Soru yine üçgen parçalama sorusu. Şöyle bir oran vermiş. Ve bu üçgenin alanına 12 demiş. Paralel kenarın alanını istiyor. Evet. Oranımız şu. 2K'ya K. AF, FB arasındaki bağıntı bu. Paralel kenarda alanda önemli bir özellikti bu da. Şurayı birleştirirsem 2K'ya 12 bakarsa K'ya 6 bakar. Bu üçgen paralel kenarın alanının yarısıdır. Biz bunu söylemiştik. Yani burası 18 olursa paralel kenarın alanı 36 olur. Bu en bilindik özelliklerden biridir. 13. sorumuz var. Biraz büyük çizelim bunu. Yani geniş çizelim. 13. soruda da gördüğünüz gibi 6, 8, 10 üçgenimiz var. Onu görüyorsunuzdur zaten. Buradan bir dikimiz var. Ve tabii ki alan istiyor. 6, 8, 10. Şimdi buradan bu dikliği böyle çekerseniz üçgenin alanından üçgenin alanı nedir diye sorduğumda şunu da h derseniz dik kenarlar çarpımı bölü 2 de diyebilirsiniz. Taban çarpı yükseklik, taban çarpı yükseklik bölü 2 de dersiniz. Yani 10h bölü 2 6 çarpı 8 bölü 2'ye eşittir. İkisi de üçgenin alanını verir. Dik üçgenimin alanını verir.
Buradan 10H 48 yapar. 48 bölü 10 diyelim. Şimdi paralel kenarın alanı taban çarpı yüksekliktir. 7 artı H'tır. 7 artı H yani taban 10'dur. 7 artı 48 bölü 10 dur. Taban çarpı yükseklik. Alan. Siz bunu dağıtırsanız 70 olur. Onlar sadeleşir, 48 olur. Buradan alan 118 gelir gençler. Yine paralel kenarda ki dikdörtgende de biz bu özelliği çok kullanmıştık. Şimdi x'i istiyor. Yani AE arasını istiyor. Özelliğimiz şuydu. Buradan da bir dik indirirseniz, H derseniz 1 AH EC'ye eşit olur benzerlikten. 2. İkincisi BE'de yani dikimde DH'e eşit olur. O da 4 olur. Artı şurada soruda dik var. Ben yazmayı unuttum. Kusura bakmayın. Dikten dikinmiş olursun. Öklit uygulayabilirsin. Tamamı x ise burası 2 ise şuraya da x eksi 2 dersin. 4'ün karesi 2 çarpı x eksi 2'den x'imiz 10 gelir. Bu da paralel kenarın bir özelliği de arkadaşlar. İlk testi çözdük. İkinci teste bakacağız. Yine bir açı sorusuyla başlamış. Bunu da yolladım herhalde size. Yollamadıysam söyleyin. Yollayalım. Orada mısınız? Alo.
Buradayız hocam.
Tamam. Okey. Bazen kontrol edelim.
Evet. İlk sorumuz şöyle bir soru. Ve alfayı istiyor bizden. Paralel kenar yine. Şunu kullanacağız. Burası 130 sa burası 50 derece. Üçgenin iç açıları toplamından şurayı bulacağım. 135, burası 45 derece geliyor. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Açıortay var burada. 50'ye 50, 2'ye böldüm 25'e 25. Karşılıklı açılar eşit. 130'a 130, 45'i burada. 85. Şu üçgende bakın. Alfa artı 110, 180 diyebilirsin. Final yapıyoruz artık. Alfamız 70 derece geliyor. Arkadaşlar çok açı çözmek istemiyorum. Daha çok kenarlarla. Siz yine 2 ve 3. soru açı soruları bakarsınız. Karıştırdığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. 4'ten devam ediyorum ben. Biraz kenar sorusu çözmek istiyoruz yani. Köşegen vermiş. Oo evet, bu soru gerçekten güzel bir soru. Evet. Aslında bu soru bir yamuk sorusu olmuş. Harika. Gerçekten güzel bir soru bu. Evet, soru, geometri sorusu bu aslında. Evet. Beğendim. Evet. 3 ve x. Ve burası da 11. Şimdi gençler, soruda şunu vermiştir. Şu adamlar paraleldir. Soruda vermiş bak. Çok güzel. Şimdi paralel kenarda köşegenlerin birbirleriyle ilişkisi var. İlişki şu. Köşegenler birbirini ortalar. Ne demek ortalar? Yani AC'yi de çizdiğin zaman DK ile KB 10 birim ya burası. 5'e 5 olur. Aynı zamanda çizdiğim köşegende bu şekilde. <coughs> Evet, pardon arkadaşlar. Şimdi paralel olduğundan dolayı eğer burası iki eş parçaya ayrılıyorsa şurası da iki eş parçaya ayrılır. Dolayısıyla bakın şuradaki şekil dörtgen, şaşıracaksınız belki şimdi. AEFC dörtgeni yamuktur. Yamuk. Yamuk olur. KB de bu yamuğun orta tabanı olur. Evet. Dolayısıyla orta taban formülünden neydi? Alt taban artı üst taban bölü 2 orta tabana eşitti. Ve x'imiz 7 gelir. Güzel bir sorudur. Teknik bir sorudur. Kaliteli bir sorudur. Evet.
EF'yi istiyor. AF 12'ymiş. AF. Evet, AF 12'ymiş. Şimdi önce bir kelebek yapıp şunu bulacağız. Şurayı bulacağız. FC'yi bulacağız. Kelebeği de bakın TT, şimdi karışık işte bu. Benzerliği yazayım ben size. Nerede kelebek yaptığımızı görün. FGC üçgeniyle ADF üçgeni birbirlerine benzerdir. Ve kelebek yaparız. Yani T'nin 2T'ye oranı A'nın AF 12'ymiş. A'nın 12'ye oranı derim. A'yı 6 bulurum. FC 6'dır. Dolayısıyla AC 18 gelir. Şimdi köşegenler birbirini ortalar dedik. AE EC'ye eşittir. 9 yani. Burada 6 var. X'ime de ne kalır? 3 kalır. Neden? Köşegenler birbirini ortalar. Olay budur. Altıncı soruya geldik. Yine oranlar var bakın. Çevre vermiş. Açı oranlarını vermiş bize. Açı ilişkilerini vermiş 6. soruda.
BEC açısı, yani burası alfa dersem DAB açısına 2 alfa diyormuş. Olay bu. Sonra da çevreyi 48 deyip X'i soruyor. EB'yi soruyor. Klasik bir soru. Yine ikizkenar üçgeni bulacağız. İç ters diyeceğiz. Z diyeceğiz falan filan. Bakın alfa, şurası alfa oluyor. Karşılıklı açılar eşit arkadaşlar. 2 alfa ise 2 alfa olacak. Buraya da alfa düşüyor. Ne oluyor? İkizkenar olmuş oluyor. Yani burası da x oluyor. EB BC'ye eşit. Burası da x. Karşı taraf zaten birbirine eşit. X artı. Bunları toplarsak 4x artı 12 48 oluyor. Çevre çünkü 48'miş. X'imiz de 9 geliyor. Evet. 7. soru. Evet, bu da güzel bir soru. 45 tanıdık bir üçgen. 45 30 görünce ne yapıyorduk biz gençler? Çekiyorduk dikimizi. Özel üçgeni oluşturuyorduk. 45 45 90 üçgen. 4 kök 2 ise 4'e 4 oluyor. A'ya A, A kök 2. Şimdi dikkat ederseniz karşıda 5'e 2 orası, pardon. 5 birim. Şimdi 7 birimse AB de 7 birim olacak. Buraya 3 gelecek. 3, 4 kaç üçgeni var? 5 üçgeni var. Bunu bize çözmemizi istiyor.
Altında 8. soru var. Evet. AE'yi istiyor bizden. Allah Allah. 5 değilmiş arkadaşlar ya. 6'ymış. Sayıları bugün yanlış yazıyorum sürekli. Şimdi paralel kenarda kısa kenar 10 birim, uzun kenar 15 birim. 9'a 6 parçalanmış uzun kenar. X'i istiyor bizden. Dikimiz var. Öncelikle burası diktir ve burası diktir diyoruz. Burası 10'dur. Buraya 8 gelir. Karşılıklı kenarlar eşittir. 10'a 10'sa 15'e 15'tir. Bakın burada özel bir üçgen vardır. 8, 15 ve 17 üçgeni bizi sonuca ulaştırdı. X'imizi verdi. 9. soru yine bir açıortay var. Hemen ikizlik aklımıza gelecek. Hemen, hemen, hemen. Hemen iç ters gelecek. Alan istiyor. Hemen iç ters gelecek. Bakın alfa alfa, iç tersten alfa. Bunu yazmaya bile gerek yok artık. EBBC eşit 5 birim. 9'a 9 ise buraya 4 birim. Burası 5 birim. Özel üçgen 3, 4, 5. Alan istiyor. Taban belli, yükseklik belli. 9 çarpı 3'ten 27 geliyor. 10. soruya geldik. Şuraya sığdıracağım gençler. Evet, 10. soruda Yine bir özellik sorumuz. 7 birim AE diyor. Şurası 12 birimmiş. Ve paralel kenarın alanını istiyor bizden. Klasik bir soru. Bakın arkadaşlar. Şuradaki üçgen, o üçgenin alanını bulabilirsiniz. Paralel kenarın alanının yarısıdır. Alan AEB. Ben oluşturdum onu. E ile B'yi çektim. Alan ABCD'nin yarısıdır. Sen bu alanı bulabilirsin. Nasıl bulacaksın alan AEB'yi? Taban belli, yükseklik belli. 12 çarpı 7. Kaç yapar? 84 yapar. Paralel kenarın alanı onun iki katıydı. Ha pardon, 84 bölü 2. Pardon. <laughs> Üçgenin alanı 42'dir arkadaşlar. 12 çarpı 7 bölü 2. 7 kere 6 42. ABCD'de 84 yapar. Süremiz nedir gençler? Süremiz ne kaldı?
4 dakika var hocam.
Tamam. 11. O Ceren Hanım, sesinizi de duymuş olduk. Ceren hasta mısın? Bir şeye mi moralin bozuk?
Yok hocam değil.
Yaklaşık 2 aydır diyeyim.
<laughs> Yok hocam değil.
İyisin ya.
İyiyim hocam.
İyi, sesin iyi geliyor. Tamam.
Siz iyi misiniz hocam?
Ben hiç iyi değilim valla.
Ya ben de iyi olalım diye iyi dedim hocam ya.
Aynen. Benim iyi, bu Ediz biraz beni şey yapıyor. İşte biliyorsun yani.